Yönetmen Christopher Nolan'ın yeni filminin bir bölümünün Yason Burnu'nda çekileceği haberleriyle gündeme gelen Ordu'nun Perşembe ilçesinin belediye başkanı Cihat Albayrak, Yason Yarımadası'nın sakin şehrimiz Perşembe'nin sadece yerelde, ülke içinde tanıtımı değil, dünyaya tanıtımı bizim için büyük fırsat dedi. Albayrak gazetecilere yaptığı açıklamada, Nolan'ın filminin bir bölümünün Yason Burnu'nda çekileceği haberlerinin birkaç gündür sosyal medyada geniş yer bulduğunu, haberlerin sadece kenttekileri değil, ülkeyi de heyecanlandırdığını söyledi. Yason Yarımadası'nın Altın Post hikayesinin en önemli ayaklarından biri olduğunu anlatan Albayrak, konunun sadece yerel medyada değil, ulusal medyada da gündeme geldiğini kaydetti. Christopher Nolan Art and Updates isimli sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Yason Burnu Yarımadası ve ünlü yönetmenin fotoğrafı paylaşılarak, Christopher Nolan'ın bir sonraki filmi The Odyssey için bazı sahneler, Türkiye'nin Ordu ilinin Perşembe ilçesinde bulunan Yason Burnu'nda çekilecek ifadelerine yer verildi. Ordulu Necla Yalta ise,
Kendisi ünlü bir yönetmen, tabii ki izledik. Batman, Superman'in yönetmeni. Bence çok güzel bir şey. Ordumuzun tanıtılması dünyaca. Yason Burnu'nda da bir tarih yatıyor. Bunun dünyaya duyurulması, böyle bir ünlü yönetmenin ordumuzda bir film çekmesi bence çok güzel. Memleketimize güzel katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Memleketimizin de böyle tanınmaya ihtiyacı var ünlü yönetmenler tarafından.
Ünlü yönetmenin dünyaca bilinen bazı filmleri ise şu şekilde. Batman serisinin bazıları, Yıldızlar Arası, Prestige, Başlangıç, Dunkirk, Oppenheimer, Akıl Defteri, Tenet, Superman Çelik Adam, Memento.